Çok iyi bugün de be. Gel.
Evet.
Zil çaldı ben. Zil çalmadı iyi ki be. Aha zil çaldı. Gel sınıfa gidelim.
Doldu zil.
Hadi. Yam yam yam. Beslenmelerimizi yiyelim.
Daha bana sucuk gelmiş.
Benim yemeğim bitti. Bak şurada bir şey var. Oraya vereyim mi sonra sana?
Olur.
Tamam. Hadi bak şuradaki şeye bak. Enayi. Şöyle. Oranın içini açalım. Şu içindekini çıkartalım.
Tam da geliyorum işte.
Bak orada orada.
Ne?
Görürsün. Şimdi diş macunu almaya gidiyorum. Sıktım.
Yok ya.
Şöyle de kapatalım.
Niye bu?
Kapattım. Gel ya gel gel veririm ben sana oraya gel.
O çok teşekkürler. Seni çok...
Al. Nasıl güzel mi tadı? Ne oldu ne bakıyorsun? Ne oldu acaba nereye gitti lan bu? Nereye gitti? Arıyorum. Neredesin? Neredesin? Doruk neredesin? Aa burada. Oha nasıl kilitlenmiş kapı? Bunu sana kim yaptı? Nasıl kilitlendi?
Ben burada bir köşeyi ruh gördüm.
Yoksa gizli okulun hayaleti mi uyandı? Ne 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 ne.